Olay, ilçeye bağlı Koyuncu Mahallesi Güzeloluk Caddesi'ndeki bir motosiklet tamir atölyesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, çalışanların bir motosikleti tamir ettiği sırada motor bölümünde yangın çıktı. Alevleri gören personel, eliyle yangını söndürmeyi başardı. O sırada yangın olduğunu sonradan fark eden çalışanlardan Mahmut Kurt da yangın tüpünü getirdi. Yangının söndüğünü gören Kurt, tüpü önce motor kısmına ardından da iş arkadaşlarının üzerine sıktı. O anlar güvenlik kamerasına yansırken, diğer çalışanların iş yerinden kaçma anları yer aldı. Öte yandan daha önce de bir motosikletin motor kısmında yangın çıktığı, alevlerin de su ile söndürüldüğü belirtildi.
Yangın çıktı. Arkadaşlar eliyle söndürdü. Yangın tüpüyle tekrardan müdahale ettim. Sönen yangını bir daha söndürdüm. Olay öyle gerçekleşti. Benzin kaçağı varmış. Elektrik aksamı da şasiye dokandığı için ondan dolayı yangın çıktı. Daha önce de böyle yangınla karşılaşmıştık. Suyla söndürmüştük. Şimdi tedbirimizi aldık. Yani iş yerinde tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamak lazım.